Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika, bu olmadı. Geç. Bu olmadı. Geç. Deli Show kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu oldu mu? Bence oldu. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi uçaktan atlama videom vardı. Ona on bin like gelirse bir sürü acı biber yiyeceğim demiştim arkadaşlar. Dünyanın en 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 en, en acı biberini yiyeceğim demiştim. Gelmiş. Şimdi ne yapalım? Uyuyacağız arkadaşlar. Ve yiyeceğiz acı biberleri. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar acı biberleri getirdim burada. Buraya koydum. Şurada kitap var. Da var. Yemeğe başladım. Acı değil iş arkadaşlar. Arkadaşlar hiç acı değil. Arkadaşlar acı değilmiş yani. Hiç acı değil. Arkadaşlar yanıyorum. Madem söyledik yapacağız artık. Çok acı. Daha fazla yemeyeceğim ya. Bitirdim lan bir tane. Çok acı. Çok acı. İkinciyi de yiyorum. Arkadaşlar çok acı. Zor zor. Hadi dayanabilirsin. Daha ikincideyim ama ağzım yanmıyor. Biber şöyle göstereyim. Koskocaman. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Yandık ama değdi arkadaşlar. Sizin için bu videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açıp diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bye bye.